Davetinize mazeretimden dolayı katılamayacağım Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik. Selamlarımı sunarım. Şahabettin Arkun, Bursa Valisi. Ayrıca hepinize selamları var, saygı ve sevgilerini sunuyor. Yine dolayı rahatsız, çok katılmak istiyordu. Katılamayacağını söyledi. Selamları var. Bunu da duyurmamı istediler. Mazeretinden dolayı katılamadı ve e, beraberinde buraya kendini temsilen arkadaşlar göndermişlerdi. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sizinle memnun ettiniz. Hepinize derneğimiz adına ve Yusufelilerin o diyorum. Üst katta namazlarını kılabilirler. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Ramazanınız mübarek olsun.
Sevgili dostlar, Gurbetten Sıla'ya Mektup programımızda e, iftar sofralarını gözlemeye devam ediyoruz. Sizler e, programımızı izlerken belki Ramazan bitmiş olacak ama e, iftar sofralarından e, Gurbetten Sıla'ya Mektup aracılığıyla mesajlarımızı alıyoruz. Hemen sağ tarafımızda ben Bursa Yusufeliler Derneği'ne e, emeği geçmiş eski dernek başkanlarından e, bir tanesini gördüm. Hemen yanına yaklaşmak istiyorum. Tevfik, sağ olun. Siz nasılsınız?
Hamdolsun ben deyim. Hayırdır?
Şimdi e, <laughs> Gurbetten Sıla'ya Mektup adlı bir programdayız şu anda. Marmara T V ekranları aracılığıyla tüm dünya bizleri izliyor. Programımızın ilki bayramın dördüncü gününde yayınlanacak. Sizden bir bayram mesajı almak istiyoruz. Siz de gurbettesiniz herhalde, doğduğunuz yerlerde değilsiniz.
Evet.
Sıla'ya neler söylemek istersiniz? Bursa'daki hemşerilerinize neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, Artvin'de yaşayan, merhaba. Artvin'de yaşama, e, yaşamakta olan tüm yakınlarımın ve Bursa'da yaşayan tüm hemşerilerimin e, ve tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum. E, Ramazan bayramının e, tüm insanlığa hayırlara vesile getirmesine niyaz ediyorum. E, gerçekten e, Ramazan bayramı e, İslamiyet'in e, temel taşlarından bir tanesi. Ee, insanları toplumsal olarak kaynaştırmaya, e, birlik beraberlik içerisinde e, yaşatmaya yönelik en güzel örneklerden biri. Biz de bunu hemşerilerimizle birlikte Yusufeliler Derneği'nde yaşamaya çalışıyoruz. Ee, Tüm Türkiye'mize, e, ülkemize ve insanlığa hayırlı olmasını diliyorum.
Peki bayram dedik. E, böyle hiç unutamadığınız bir bayram anınız var mı? Hemen aklınıza gelebilecek.
E, Bayram Hanım, e, yani birçok var tabii de. E, hemen böyle pat diye aklıma gelen, biz Emir Sultan'da büyüdük bu e, şeyde, Bursa'da. Emir Sultan'da o zaman maytap atmak çok şeydi, modaydı çocukların elinde. Yani en ufak e, yirmi beş kuruş bulduğumuzda maytap alırdık. Bir gün yine böyle bir maytap attığımızda e, abim şey yapmıştı, e, bir bayanın pal, e, şeyine, pardösüsüne gelmişti. E, pardösüsü yanmıştı. Ondan sonra biz e, o bayramda, o bayramın birinci günü fellik fellik kaçtık. Ama ertesi gün yine yakalandık. Çünkü o Emir Sultan küçük, Bursa küçük bir şehirdi o zamanlar. Bundan yirmi beş otuz yıl önce. E, küçük bir şehir olunca çabuk buldular bizi. <laughs> Sonra babam e, o pardösünün parasını ödediğini hatırlıyorum. E, hani böyle e, aklımıza gelen çocukluk anılarından en önemlisi bu.
Bursa'nın en sevdiğiniz yeri neresi?
Bursa'nın en, ya Bursa'nın her yerini ben seviyorum ama mesela benim için Emir Sultan ayrı bir öneme sahip, Uludağ ayrı bir öneme sahip. Ee, Yusufeliler Derneği ayrı bir öneme sahip.
Peki Emir,
Yani e, aslında Bursa'nın genelini seviyorum.
Peki Emir Sultan dediniz. Şimdi yeni bir meydan yapılıyor. Sizin bulunduğunuz evin önleri de böyle açıldı.
Evet, açıldı. E, çok iyi olacak. Tabii geç yapılmış bir şey, e, işlem. Yani tarihimizi ortaya çıkartılması çok öncelere yapılması gerekiyordu. Çünkü ben e, Viyana'yı da gezdim, e, Budapeşte'de de, Prag'da da gezdim. E, insanlar, e, diğer e, ülke insanları e, geçmiş tarihlere inanılmaz önem veriyorlar. E, tarihlerini yaşatmak için ellerinden geleni yapıyorlar ve bunun karşılığında turistleri çekiyorlar. Ama biz bunda çok geri kalmıştık. E, sağ olsun şimdiki belediye başkanlarımız Osman Gazi ve Yıldırım Belediye Başkanları buna önem veriyorlar. Emir Sultan'ın çehresini değiştirecek bir meydan çalışması var. Mutluyuz tabii.
Teşekkür ederiz programımıza katıldığınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili dostlar, dediğimiz gibi programımız bayramın dördüncü günde ilk program olarak yayınlanıyor ama biz Ramazan içerisinde gezdiğimiz iftar yemeklerinde bu akşam Yusufeliler Derneği'nin, Bursa Yusufeliler Derneği'nin düzenlemiş olduğu iftar yemeğindeyiz. Ve şu anda dernek başkan yardımcımız Ali Bey var yanımızda. Hemen Ali Bey'e sormak istiyorum. Bakalım bayram mesajı neler olacak? Ali Bey, Gurbetten Sıla'ya Mektup adlı programda şu anda izleyicilerimiz sizlerden bir mesaj bekliyor. Siz de anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla gurbettesiniz.
Evet.
Şu anda bizleri Bursa'da, Artvin'de ve dünyanın her tarafında TürkSat bir C aracılığıyla Marmara T V ekranlarında izleyen izleyicilerimize bir bayram mesajı ne söylemek istersiniz?
Ee, Mustafa'cığım teşekkür ediyorum. Siz bu işte gerçekten artık ehil bir konumdasınız.
Ele aldığınız konular, yaptığınız programlar, röportajlar hepsi bu milletimizin geleceğiyle ilgili son derece önemli. Sizi tebrik ediyorum. Evet, bir emekli öğretmen olarak bizim istediğimiz şey mutlaka ki bu ülkenin geleceğiyle ilgili son derece önemli olan şeyler. Nedir bunlar? Huzur ve mutluluk. Her şeyden önce milletimizin bu bayramda birlik ve beraberlik içerisinde huzurlu, mutlu olmasını temenni ediyoruz. Bizim millet olarak bir duamız var, ortak bir duamız. Diyoruz ki başımızdan ayıldızlı bayrağımız ve kulağımızdan da ezan sesimiz hiç eksik olmasın. Allah'tan bunu niyaz ediyoruz ve teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Evet, biz de teşekkür ederiz programımıza renk verdiğiniz. Sevgili dostlar, programımız devam ediyor. Hemen yanımızda yine tanıdık bir sima, Bursalıların çok yakından tanıdığı bir sima var. Yavuz Yeni Dünya Bey aramızdalar. Yavuz Bey, Gurbetten Sıla'ya Mektup programında Marmara T V ekranlarında şu anda TürkSat bir C aracılığıyla dünyanın her tarafında bizleri izleyen gurbetçiler, sılacılar var, hemşerileriniz var. Onlara bir bayram mesajı söylemek ister misiniz? Neler söylersiniz?
E, memnuniyetle. E, tabii sıla, e, gurbet demek hasret demek. E, inşallah bu bayram e, onların hasret ve sıla özlemlerinin giderildiği bir bayram olur. Sağlık içinde, mutluluk içinde olur. E, nice bayramlara sağlık ve mutluluk içinde hemşerilerimizin katılmasını canı gönülden dilerim. Saygılar, sevgiler sunar.
Peki Yavuz Bey, sizi bulmuşken birkaç soru daha soralım. Sizi siyaseten de e, birkaç dönemdir e, Bursa'da olsun, Artvin'de olsun siyasetin içerisinde biliyoruz. E, önümüzde seçimler de yakın. Var mı bir düşünceniz?
Valla arkadaşlarımızın e, bize biçtiği bir görev var. Bursa e, yerel e, yönetimi için böyle bir çalışmamız var. Tabii sizin vesileniz, sizin sorularınızın e, üstüne söylemek e, gerekirse Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı düşünüyoruz.
Evet. İnşallah, neden olmasın? İnşallah e, sizi oralarda da görürüz. Peki e, Bursa'da e, siz e, belediye başkanı olursanız, yönetici olursanız ne değişir?
Valla e, bir yönetime bir eksik olan bir samimiyet gelir. Yine e, çok vatandaşın ağzında dilinde olan bir e, dürüstlük noksanlığı var. Tahmin ederim bir dürüstlük e, gelir. E, samimiyet ve dürüstlüğün yanına eğer emeği de koyabilirsek Bursa'nın e, taşının üstüne taş koyarız diye düşünüyorum.
Peki Bursa'da hatırladığınız e, çok güzel e, güzel bir bayram hatırası istesek sizden ne anlatırsınız? Böyle başınızdan geçen, hiç unutamadığınız.
Vallahi unutamadığımız bizim meşhur e, Nizgovanlı Osman Usta var biliyorsun. Onun meşhur bir başına Ankara'da hak ediş için Ankara'ya gider Osman Usta. Taksi daha önceki gidişlerinde mutat beş lira alıyorsa birinci, ikinci seferde beşer lira alır ama Osman Usta Bayındır'la Ankara'ya tekrar gitmesi gerekir, gider. Gider ama bu sefer e, taksici beş lira on lira değil yirmi yirmi beş lira gibi bir rakama ulaşmasına rağmen Bayındırlığa götüremez olur. Tabii Osman Usta fark eder ki bir yanlışlık içinde, yani taksici tarafından. Taksici bir kırmızı ışıkta durduğu zaman Osman Usta arka koltuktan omuzuna bir el atar. Der ki bana bak bana bak, gözümün tummina nasıl yerleştirirsem sen o zaman görürsün adam dolandırmayı da. Şimdi tabii bu bizim hemşerilerimizin ee, hoşgörüsü, şirretliği ee, hepsi içinde barındıran benim unutamadığım bir hatıralarımdan.
Peki e, bir şey daha soralım. E, memleketten Bursa'ya kaç yılında geldiniz?
yetmiş dokuz yılında Bursa'da yerleştik. yetmiş dokuz yılından beri evet Bursa'dayız.
otuz sene olmuş.
Evet.
Bursa'nın en sevdiğiniz yeri neresidir?
Bursa'nın en sevdiğimiz yeri Yıldırım Külliyesi diyeyim yani. İlk aklıma gelen Yıldırım Külliyesi. Yıldırım Beyazıt'ın e, meftun olduğu, yattığı Yıldırım Külliyesi.
Memlekete sık sık gidiyor musunuz?
Sık sık hemen hemen her yıl tabii gidiyor, gidiyor.
Evde yaptırmışsınız. Bu sene gördüm. Hatta fotoğrafını da çektim. Böyle çok uç noktada, böyle en tepede duruyor.
E tabii e, bilimsel olarak tespit edilmiş ki memleket hasreti e, insanın iliklerinde olan bir hasret. Yani onun için e, hani yine meşhur bir geleneksel deyişimiz de var. E, bülbülü altın kafese koymuşlar. Ah vatan, vah vatan demiş. Neticede Bursa da bizim kesinlikle vatanımız. Ama bir de doğduğumuz yer var. Tabii insan doğduğu yere özlemini sıla-i rahimle gidermesinde fayda var.
Ben teşekkür ederim. Programımıza renk kattınız efendim.
Bana da e, bu fırsatı verdiğin için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum seyircilere.
Dostlar, Şevket Yılmaz Hastanesi Başhekimi Osman Naci Çelik Bey aramızdalar. Bu akşam e, Yusufeliler Derneği e, iftarını e, kendileri teşrif ettiler. Hoş geldiniz.
Bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi Marmara T V ekranlarında bayramın dördüncü günü bugün e, ve ilk programımız yayınlanıyor. Gurbetten Sıla'ya Mektup. Gurbettesiniz herhalde siz de.
Yani evet.
Bursa'da doğmadınız bildiğim kadarıyla.
Hayır. Bursa'da doğmadım.
Nerede doğdunuz?
İstanbul'da.
İstanbul'da. Peki Gurbetten Sıla'ya Mektup programının amacı e, Sıla'daki hemşerilerinize, hatta Bursa'daki hemşerilerinize, hatta dünyada şu anda TürkSat bir C aracılığıyla bizleri izleyen tüm dostlara vermek istediğiniz bir bayram mesajı dersek neler söylersiniz?
Ee, yaklaşmakta olan Ramazan bayramımızın Bütün ülkemize, bütün insanlarımıza, bütün halkımıza ve özelde de tabii ki bizim hemşerilerimize, Artvinli ve de Yusufeli hemşerilerimize hayırlar getirmesini, sağlık, sıhhatler, mutluluklar getirmesini diliyorum inşallah. Ee, tabii memleketten uzak bir diyarda yaşıyoruz ama Bursa'da e, bildiğim kadarıyla Artvin'dekinden daha fazla Artvinli var.
Evet.
Dolayısıyla bir açıdan da e, bir şeylik çekmek durumu da söz konusu değil. Burada da gördüğümüz gibi bütün hemşerilerimizle, insanlarımızla bir arada yaşıyoruz. E, o açıdan da mutluyuz. Bursa'da o açıdan iyi bir yer.
Evet.
E,
Peki Bursa'nın en çok neresini seviyorsunuz desek?
Bursa'nın tabii ki e, Uludağ tarafına doğru bizim memleketin şeyine de benzediği için, yani yüksek, yamaç, tepe, havadar, o taraflarını ben daha çok seviyorum.
Evet.
Yani Uludağ'ın yamaçlarını, Kestel'in işte yukarılarını, yine Uludağ'ın etekleri tabii sayılıyor. Oraları seviyorum.
Peki. Ee, Ramazan hatırası desek veya bayram hatırası desek aklınızdan geçen hiç unutmadığınız bir hatıranız var mı? Çocukluk yıllarından falan. Böyle bir bayram hatırası. Öğrencilik yıllarından.
Vallahi şöyle değişik bir şey şu anda çok aklıma gelmiyor ama
Hiç böyle aldığınız bayramlık kıyafetiyle yattığınız, uyuduğunuz, sabah olsa da bir an önce giysem dediğiniz bir...
tabii tabii yani o bizim tabii çocukluğumuzda e, her bayram e, bize, kardeşlerime de bana da sağ olsun babam e, yeni kıyafetler alınırdı. Annem hatta yerine göre alınmaz, dikilirdi yani filan. Tabii o gece e, genelde de böyle hep son geceye kalır.
Evet.
Yani o dikiş işleri filan. Biz de annemin bitirmesini böyle tabii beklerdik.
Bir an önce bir...
<laughs> Sabahleyin de giyip ondan sonra bayram namazı ve daha sonra da bayram e, gezmelerine çıkardık. O da o şekildeydi.
Evet. Peki e, genç bir başhekimsiniz. E, Şevket Yılmaz Hastanesi'nde işler nasıl gidiyor?
Vallahi e, hizmet noktasında e, iyi durumdayız. Yani Bursa'nın en yeni, fiziki şartları en güzel e, hastanesiyiz. Hizmet kalitesi olarak da iyi bir noktada olduğumuzu düşünüyoruz. İnşallah e, bunun daha iyi noktalara getirmek için de gayret ediyoruz. İnsanlarımıza hizmet ediyoruz.
Peki. Ben teşekkür ederim. Programımıza renk kattınız efendim.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum. İyi programlar. Hayırlı olsun yeni programınızda. Başarılar diliyorum.